Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Build Battle for Treasure oynuyoruz. Arkadaşlar, hatırlarsanız biz geçen bölümlerde para kasmıştık bir sürü. Ee, yorumlarım açıldı benim. Herhalde açıldı. Bende öyle gözüküyor arkadaşlar. Ee, paramla ne alacağımı size karar verdireceğim. Ee, yorumlarda yazın ne alacağımı size göstereceğim. Bundan yok, pahalı şeyler aldırın siz bana. Bundan aldırabilirsiniz. Bu şey adını unuttum. Bu da tekerlek arkadaşlar. Bu da dev tekerlek. Robux'lu kendisi. Hepsinin adını söyleyeceğim. Bütün paramı ne istediyseniz onlardan bir sürü alacağım. Mesela bakın. Bunun adı siyah blok. Bunun adı ne hatırlamıyorum. Bunun adı buz bloğu. Bunun adı kömür bloğu. Bu tuğla bilgisi zaten. Bu da beyaz blok. Bu da değişik çimento bloğu bu. Bu da plastik blok. Bu çimen bloğu. Bu kum bloğu. De, paslanmış demir bloğu. Bu da beton. Bu ne arkadaşlar? Bu da odun. Göremiyorum arkadaşlar. Bu da siyah odun. Bu da cam. Bu da taş. Bu da mor hugi şeyi. Gibi işte. Bu kamera. Bu da kamera. Bunu bilmiyorum. Dur. Bu lamba arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Bunu biliyorum. Yağlı blokları yok etmeye, bombalar patlatmaya e, falan işe yarıyor. Şundan alabilirim. Bundan alabilirim. Bu tekerlekten alamam. <coughs> Arkadaşlar o tekerlek, bu tekerlek bozuk. Bu güzel. Bundan alabilirim. Çok isterseniz de buradan morlu ve e, mavi kutuyu açarım birini. Görüşürüz.